Arkadaşlar merhaba. Bugün hep birlikte Skin Club'dayız. 500 dolarlık bakiyemiz var. Bunu katlamaya çalışacağız. Bu sefer batmak yok abi. Siz de videonun açıklamasındaki ve sabitlenmiş yorumda bulunan linkten giderek %10 bonusunuzu kazanıp katlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar merhaba deyin hemen. Merhaba abi, merhaba. Hadi hadi.
Kim hocam? Alo.
Merhaba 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 merhaba.
Yo. Hocam yeni bir etkinlik gelmiş.
Başla abi. Ha.
Her zamanki gibi etkinlikten etkinliğe video çektiğimiz için böyle 5 tane kasa var.
Aç
İlk 3'ü tırt, ben denedim. Bir tam çıkmıyor. Ama şundan güzel bir şey elde edebiliriz diyorum.
Tamam abi, o zaman
500 dolar öyle hiç etmeyeceğiz bu sefer.
dene.
2 tane aç.
İnşallah hocam.
Sakin sakin, öyle üçerli beşerli açarak gitmeyelim bu sefer.
Bak şimdi bak, böyle upgrade yapmak bence daha mantıklı. Tekne basmaktansa.
Bence de. Bence de, bence de.
Yani.
Abi 2 tane açacağım. Çıkanı satmıyoruz. Bak lavuklar güzel itemleri çekmiş buradan. Açıyorum.
Durursa bugün.
Oo tamam, bu güzel hocam. Asimov güzel.
Tamam güzel abi. Biraz kalın kaçar.
Diğerinden bir tane açalım. Tam 300 dolarımız kalsın. Ne dedin o işi?
Tamam hadi. Hadi ver abi.
300 dolar. Buradan da güzel bir bıçak.
Ya düşünme, ver işte.
Evet, aynen.
Dur, dur.
He, tamam hocam, 50 dolar.
Aldın şu an.
Abi bunlar nerede kullanacak?
Şu an tam 100 dolar zarardayız.
Upgrade kullanacak.
Ha böyle de bir de etkinlikte şöyle bir coin gelmiş hocam. Onu da anlatayım hemen. Kasa açıyorum falan, öyle coinler birikiyor.
Hadi oğlum inşallah.
200 coin'imiz varmış. Tamam ama Anubis'lik şey var bak, coin alırsın şöyle.
Tamam. Biriksin.
Biriktirdin, Anubis'i aldın.
Yapma oğlum ya.
<laughs> Klasik her Skin Club videosunun savaşına gelelim.
Hadi abi.
Hocam şu sus amına koy.
Cihan bir satar bizi.
Hocam şöyle <laughs> siktir git ya.
Tamam.
Hocam lan susun lan. Şöyle full anime kasalarının bulunduğu bir yer bulduk. Buradan bir anime set savaş yapıyoruz.
Diz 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 diz. Abi.
Oluşturdum. S çıkın geliyor karşınıza. Skip geçiyorsunuz. 5 dolarlık kasadan. Tamam.
Yani.
Lavuk önde. Alıştık biz bu hikayeye ya. Tamam. Başa baş ya. Çok da bir fark yok.
Aha.
Döner hocam buradan yani.
Şöyle senin. Nasıl ya?
Aha.
Nasıl yani?
<laughs> Şurada farkı açtık.
<laughs> Tamam, burada aldık, burada aldık. Burada nasıl alamadık hocam?
<laughs>
Ne oldu ya?
Sanki başını aldık gibi hocam. Emin değilim
Evet,
Durun abi.
ama.
biraz.
Bak ama kasa güzel ama bak. Kasalar güzel, ben sevdim.
Güzel.
Bir tane daha oluşturuyorum anime kasası savaşı. Sonra normal bir adam geldi. Tam bot çağırıyordum. Hadi bakalım. Bak bu şöyle bir göte sokmak detay vereyim mi burada hocam yeniliyorken. Bu SG skin'i maç sonu droplarında düşebilir hocam.
Aynen.
Siz de şansınızı maç sonunda harcayabilirsiniz.
Aynen.
Direkten son kasadan comeback izle.
Aynen.
Zınk. Animede.
Benim sesim kesildi zaten orada. 43'ü gördüm.
Bir dakika dur.
E,
Bir dakika durun abi. Bir bildiğimiz var. Hocam. Ama o sesi basma ya. O sesi basma. Hocam gittim envanteri sattım. Ben bu animeden kazanacağım.
Hadi abi.
Kafaya koymuş bu İsmet, kim durdurabilir ki?
Ama kazandırıyor yani. Zarar ettirmiyor ki kasa sonunda.
Hasan abi kazanacağım diyor ya.
Mantıklı şu an zorlamak. Geldir geldi abi. Bu biraz sıkıntılı bir abi olsun.
Tamam abi. Yendik abi.
Mantıken şu ha, güzel bak, Wildfire güzel.
Yendik abi.
Koyduk abi. Hadi abi.
Mantıken şu an kazanmamız lazım ya.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Sürekli kaybedemeyiz.
Abi yeniyoruz.
15 dolarlık kasa en iyisiymiş arasında. En güzel o katlattırıyor.
Aynen, bu arada o ilk kasa güzelmiş ya. Bu
Hala öndeyiz.
Ben
savaşı kazanırsak 5 tane ondan mı koysak? Aldık abi, imkan yok. Tamam güzel, ilk defa.
aldık aldık. Ben sana bir şey diyeyim
Aldık aldık.
Sübhanallah, ilk defa görenler.
mi?
Haydi hayırlısıyla.
Tamam abi. Güzel kasa. Benim diğerinden daha çok hoşuma gitti bu.
Hadi bismillah.
Ben beğendim. Mobile, ha bu bizi yendiydi.
Aha Mobile. Gel,
Gel amına kodum
Bu
gel abi.
çocuğu.
gene geliyor ama. Yani
Şu bir zınk.
Olsun.
Abi bu kasa gerçekten güzel lan.
Tamam.
Bu arada harbiden sitede açılacak en güzel kasalardan biri diyebiliriz hocam.
Hala öndeyiz.
Aynen öyle.
Berserk kasası. Bir de kazanırsak daha da güzel olacak. Hasan abi kazanacağım.
Tamam. Kazanıyoruz.
Yok, kaybettik ya.
Kaybediyoruz.
Yine kaybettik. Bu ne hocam burada?
Free mi?
Oğlum 50 levelliği açsana. 50 levelliği açsana.
Doğum günü.
Special for you. En sevdiğin ücretsiz. Ah siktir, aç. Level 50. Ne var? Bana bir 5-7 versene hocam ya.
Günlük kasamızı açıyoruz arkadaşlar buradan.
Kaç çıktı bu arada?
Hocam gizliye de günlük kasa saklamışlar bak.
5-7. 3 mü?
Oraya bakın siz de. 5-7 geleydi bari abi ya. El Clasico'dan devam mı diyorsun?
El Clasico'dan aç abi.
182 var ya. Bir dakika, şu 82'yi bir tane mi deneyelim?
Bir tane deneyelim hocam yani. O kadar da gitmeyelim.
Tamam.
Yani hızlı gitmeyelim bence.
Tamam.
Ama güzel şeyler çıkıyor bak. O zaman sen şuradan Glow'unu al bakayım. Aa güzel, Golden Koi 15 dolara mı aldık bunu?
Aa çok güzel abi.
Oha amına koyayım.
Oy!
O siktir.
Abi beni dinleyeceksiniz yani.
Bu ne oğlum?
Oğlum 15 dolara çok iyi, çok iyi, tamam. Bak adımızı yazdırdık.
Oğlum kasayı bulduk. Kasayı bulduk abi. 10 tane koy bundan savaşa. Yok o Pepe'ye
Şunu botla bir yapalım.
Pepe geldi hocam.
vururuz ya.
Şu bir. Değil mi? Aynen öyle, 21
Evet abi.
Evet.
dolar hocam.
Bir hocam. Ha, bu 2.
Aynen öyle. Şu iki. Yap. Oha. Oğlum 15 dolardan çıkanlara bak.
Oğlum bu bayağı iyi lan bu.
Bu 3. 3, 3, 3.
Bir şey değil mi? Harbi güzel kasa.
Abi sitenin en iyi kasasını bulduk şu an.
3 olmadı. Bu 3.
Ya, o pahalı mı ya?
Mükemmel bir şey.
Ha, tamam güzel, tamam. Biz şu an öndeyiz.
Bayağı öndeyiz ya.
Abi çok iyi, çok iyi.
Şimdi bir dakika.
Kazandık, kazandık.
Kazandık. Ya sizin ben matematik hocanızı seveyim ya.
Lan.
Ama güzel kasa bak. Açılabilecek harbiden
Çok güzel abi.
Bayağı bayağı.
mis 100 dolarımız var.
Thanos geldi ya. Bunu yıkamıyoruz ki.
İzle.
Bu sefer yıktın hocam. İzle.
Şu bir. Şu bir bak.
Tamam bir fark yok abi. Sakin olun.
Çok çok bir şey yok. Şu iki.
Sakin olun.
Bu kasa güzel mi hocam?
Sakin olun.
Emin misin?
O Taha tamam delirme Taha. Sakin ol.
Ne oluyor oğlum? Hep aynı 5-7 çıkıyor, bu ne?
Hala kazanabiliriz.
Şu an gerideyiz abi.
Son anda vurdum. Son anda vurdum bak izle.
Abi şu an gerideyiz.
Oğlum o Famas'la kazanırsa ağlarım. Ha, tamam bununla kazansın ya. <laughs>
Oy.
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 Abi. Abi hep son kasa ya. Hep son kasa ya. Bir dakika dur ya, bir aklımda bir şey var. Hocam biz o Deagle'ı sattım.
Haydi.
Neydi o bizim kasanın adı?
El Clasico.
El Clasico.
İlk Clasico.
Bak şimdi bak, böyle upgrade yapmak bence daha mantıklı. Tekne basmaktansa.
Bence de. Bence de. Bence de.
Yani.
Bir tane güzel bir item hani. Tamam şu güzel para.
Ha tamam güzel.
Çok da şey, kaç para verdik biz?
Tam fit ya. Fit sıkıntı yok.
Yok hocam yani 75 vermiş.
O zaman bir de 3 tane açıyorum. Bak iyi izle. Tamam bu M4 para eder hocam.
Güzel.
M4.
Güzel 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 güzel.
Hocam <laughs> 100 dolardan 87 dolara farm yaptık. Tamam şimdi bak.
Evet harika.
3 4 7 tane 4 4'e 3 böleceğiz hocam itemleri. Kaç? 32 doları bence 150 yaparız ya. O zaman şu tırnak makasına basalım. Bu çok satılmaz ya. Bu da gizli taktik hocam. Çok.
Ah lan şunu 31'e bari tamamlasaydık lan.
Bak şu çok satılmayan itemler geçer. İzle.
Tamam geçti bu arada.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Geçer ama her zaman geçmez.
Tamam bıçak deneyelim ya. %50 ile de geçmezse artık yani yapacağım hiçbir şey yok. Tamam geçti. Güzel.
Geç. Geç.
Geçti geçti.
Güzel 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 güzel.
Geçti geçti. Rahat ol.
Geçti.
Tamam abi.
Her türlü geçti.
Şimdi bu bıçağı ne yapabiliriz? Hocam Ursus'a ne dediniz? Case Hardened bu Blue Gem.
Dene abi.
Bunun arkası masmavi. Bastım.
Allah Allah.
Hadi oğlum. Keşke sola yatırsaydık diyecektim. Keşke sola yatırsaydık hocam.
Her yatırdığın çıkmıyormuş demek.
3 dolarlık bir kasa vardı ya.
Ya sen de bir kral.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Ah sabaha kadar açalım.
4 dolarlıktan aç. 4 dolarlıktan.
Bir dakika 15 dolara tamamlayabiliyoruz mu bunu? Aklıma bir fikir geldi. Bakiye alabiliyoruz mu ya? Ver abi.
K'yi 330. Ha, onu da alabiliyorsun.
Aha tamam.
Tamam gidiyor. Nerede o kasa? Bak son paradan. Lan git hadi ya.
Ne yeterli bakiye yok abicim ya.
Tamam tam 15 dolarımız var. Bak farkında mısın tehlikenin?
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Buradan döneceksin işte.
Buradan döneceğiz. Eğer dönmezsek video orada kesiliyor.
<chuckles>
Hadi oğlum.